İyi geceler. Bugün bayağı bir yoruldum ben.
Aynen kanka.
Günaydın.
Günaydın.
Bugün ne yapalım? Ben yüzü, yüzümü yıkayacağım.
Balık tutalım. Ne zamandır tutmuyoruz balık.
Aynen. Bayağı yıkıyorum ben.
Ben de.
Oh be.
Rahatladım.
Sonunda. <clears throat> Tamamdır. Atlarımız
Üstüm ıslandı ya.
bir şey olmaz zaten. Birazdan değişeceğiz.
Sıçradı su. Ben giysilerimi giysem olur mu?
İyi sen, ben geliyorum. Ne yapıyorsun? <laughs> Seninki de bayağı vallahi fiyakalı duruyor ya. O altın zırhla.
Aynen.
Ben beyaz atlı prens.
Bunları şey mağazadan almıştık. Şimdi unuttum da. Güzeldi.
Evet. Alıyorum ben eşyalarımı.
Al sen.
Okumu alıyorum.
Ben kılıcımı yayımı da alıyorum. Ne olur ne olmaz.
Evet. Yine de önlem alalım.
Aynen.
Olta, tamam, oltayı da aldım.
Hadi gel.
Üstümü giyeyim. Tamam, hazırım.
Atlarımızı alacak mıyız?
Anladım, bayağıdır sürmüyoruz.
Tamam.
Kapı açılmıyor mu? Bozulmuş ya.
Kapı çok eskimiş.
Bayağıdır sürmüyoruz. Bu ara, bir ara bunları tamir edelim. Bindim ben ata.
Ben de.
Hadi gel. Bayağı fiyakalı atımız.
Aynen.
Gel gidelim balık tutmaya yine. Hoppa. Hop hop. At huysuzlaşmış.
Aynen. Yemek vermediğimiz için olabilir mi? Balık tutup yemek verelim.
Hop hop. Geldik.
Aynen.
Kayışı elime alayım. İn. Tamamdır. Ben bağladım.
Tamam ben de.
Hadi.
Hadi gel.
Hadi gel. Hop. Of ya yattım. Yalnız. Hadi bakalım, belki yakalarız.
Aynen.
Tuttun mu?
Tamam.
Bir daha atıyorum ben. Hadi bakalım, belki tutarız. Yem de yok ki. Yem almayı unuttum.
Aynen. Bir gariplik hissediyorum ya.
Ne gibi?
Bilmiyorum. Hava sanki garip gibi. Neyse.
Ben biraz daha aşağı iniyorum. Birazcık suya yaklaşacağım. Buradan biraz zor oluyor.
Evet biraz zor da uğraşınca olur.
Ben buradan deneyeceğim.
Ben de yanına geliyorum.
Tamam. Hadi bakalım. Gözlerim de yanıyor. Hava çok sıcak.
Aynen. Şey düşünüyorum ki yazın havuza mı girsek? Ha?
Geliriz bir ara. Hadi devam edelim. Ya yeter mi?
Ben bir balık tuttum.
Ben bayağı bir tuttum. Hmm.
Palyaço balığı.
Bende şey var. Somon balığı falan var.
Satarız bunları.
Evet. Yeter mi bu kadar? Akşam oldu.
Aynen ya. Uykum geldi ya.
Çok yoruldum. Atları besleyeceğiz daha.
Aynen.
Kayış nerede? Uçmuş.
Hadi gel gidelim.
Kayışını aldın mı?
Evet.
Hadi gidelim. At uçuyor.
Aynen.
Ev nerede?
Ev. Aa. Ne olmuş ya?
Lan?
Ne olmuş buraya?
Ev yok.
Parçalanmış.